Formatındaki bir e, veri kümesini nasıl düzenleyeceğimizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi C V S nedir arkadaşlar? C V S Excel'de virgülle ayrılmış format demektir. Burada gördüğünüz gibi bu verilerimiz formatı, e, C V S formatındadır. Buradaki uzantı kısmından da görebilirsiniz. Bakın Burak Sürme Excel eğitim nokta C V S yazıyor. C V S yazdığınızda, e, C V S yazdığında zaten bunu da siz de anlayabilirsiniz ki bu virgülle ayrılmış C V S, C V S formatında bir, e, data. Arkadaşlar burada C V S formatındaki datayı biz nasıl düzenleyeceğiz ya da Excel bunu bize niye böyle veriyor, bunu belirtmek istiyorum. Öncelikle C V S formatı çok büyük veriler için kullanılır. Bu format bu şekilde kullanılıyor ki Excel'e inebilsin, ee, sistem bunu kaldırabilsin şeklinde düşünebilirsiniz. Çünkü örnek veriyorum, ee, çok fazla sipariş aldığınız bir data olsun. Ee, bu sipariş datasını indirmek istediğinizde bazen Excel kaldırmıyor. Eğer bir C V S formatında değilse, yani çok yüklü bir data olduğunda format olarak, e, Excel formatını kaldırmadığı için Excel bunu C V S formatında indiriyor. C V S formatında bunu indirdiğinizde gördüğünüz gibi böyle bir, e, detayla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada ben, e, satır birdeyim. Satır birde tarih, saat, işlem kodu, isim, soyisim, şehir, ürün, adet, durum gibi detaylar var. Peki B sütununa geldiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi B sütununda, C sütununda, D sütununda herhangi bir değer yok. Yani gördüğünüz gibi A sütununu büyüttüğümde sadece A sütununda, e, değerlerimin olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl bir, e, düzenli hale getirebilirim? Bunları nasıl düzenleyebilirim? Ona bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar ben buradaki sütunumu seçtim. Eğer birden fazla sütun olsaydı, örnek veriyorum H'ıncı sütuna kadar olsaydı bunları seçebilirdim. Eğer tümü olsaydı zaten birçoğunu da seçebilirdim ama C V S formatında zaten başlıklar genellikle sınırlıdır. Çok fazla dağınık değildir arkadaşlar. Ee, dolayısıyla genellikle bir sütuna, e, sığdırılır ya da iki sütuna. Onun için, e, burada C V S formatını kullanmak ve düzenlemek çok daha rahattır arkadaşlar. Şimdi ben A sütunumu seçtim burada. Veri kısmına geliyorum arkadaşlar. Veri kısmında metni sütunlara dönüştür işlemi yapacağım. Bakın metni sütunlara dönüştüre basıyorum. Burada gördüğünüz gibi iki seçenek çıktı. Sınırlandırılmış her alan virgül sekme gibi karakterlerle ayrılmış ise burayı kullanın diyor. Sabit genişlikli ise gerçekten sabit genişlikli bir, e, veride kullanılır. Örnek veriyorum, siz dediniz ki, e, ben, e, Adidas markasından sonra, Adidas kelimesinden sonra geri kalanları ayırmak istiyorum. Yani sadece Adidas'ı bir alana, geri kalanları ayırmak istiyorum derseniz Adidas kelimesi her satırda sabit olduğu için E, bunu sabit genişlikli olarak e, kullanabilirsiniz ve e, onu ayırabilirsiniz. Ama sınırlandırılmış kısmında ise gördüğünüz gibi nokta, virgül, boşluk gibi karakterlerle ayrılmış ise sınırlandırılmışı kullanmak çok daha doğrudur arkadaşlar. Ben sınırlandırılmışı seçtim, ileri diyorum. Bakın burada ileri derken gördüğünüz gibi sekme seçeneği aktif. Bir de virgülü aktif ediyorum. Burada virgülü aktif etmemin sebebi gördüğünüz gibi benim buradaki e, datam virgülle ayrılmış. Bakın tarih, saat, işlem kodu, isim, soyisim gördüğünüz gibi her biri arasında virgül olduğu için ben burada sekmenin yanında bir de virgülle ayırıyorum ki bunları sekmeler halinde virgülle ayırsın. Eğer boşluk seçseydim arkadaşlar burada gördüğünüz gibi boşlukları seçer ama doğru bir e, seçim e, olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın paketleme burada, isim soyisim burada, disk teslim edildiği durumları burada, yani çok daha dağınık hale getirdi. Ama boşluğu seçersem gördüğünüz, e, pardon virgülü seçersem gördüğünüz gibi işlem koduna göre, tarih saate göre, isim soyisime göre, e, şehire göre gibi gibi tüm detaylara göre bir ayırma işlemi yaptı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu detayları siz de seçebilirsiniz. Eğer virgül değil de örnek veriyorum tire gibi bir detay var ama gördüğünüz gibi burada tire yok ya da alt tire yok. Bunları diğer seçeneğine basıp aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Yani alt tire deyip alt tireyi de seçebilirsiniz. Eğer alt tireli bir seçim olsaydı burada veri ön izleme kısmında bunu da görebilecektiniz. Ben şu an diğer kısmındaki e, tiki ka- kapatıyorum arkadaşlar. Virgülü açıyorum. Ve gördüğünüz gibi veri ön izleme kısmı benim için gayet uygun duruyor. Ee, doğru bir şekilde ayrılmış olduğunu gördüm ve sorun yok. İleri diyorum arkadaşlar. Şimdi ileri dediğimde bana buradaki sütun ve veri biçimleri hakkında bir e, detay tablosu çıkıyor arkadaşlar. Yani adım üç, son adımdayım. Son adımdan sonra son dediğimde arkadaşlar burada bunu Excel'e e, dökecektir bu detayları. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Ben burada şu an tarih ve saat sütununun üstündeyim ama gördüğünüz gibi bu genel formatta. Ben bunu tarih seçebilirim. Gördüğünüz gibi burayı tarih yaptı. Gün, ay, yıl şeklinde. Bakın burada işlem kodu genel kısımda, evet olabilir. İsim, soyisim bunlar da genel kısımda. Bunları metin de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama genel kısmında kullanmak daha kolay olabilir. Tarih gibi detayları tarihi olarak seçmek daha doğrudur. Çünkü tarihin doğru bir şekilde verilmesi önemli arkadaşlar. Şimdi bunları seçtikten sonra hedef olarak nereye yapıştırmamızı soruyor. Yani bu işlemi yapacağını söylüyor ama hedef olarak diyor ki ben A bire bunu yapıştıracağım. A birden değiştirmeye başlayacağım. A bir neresi arkadaşlar? A bir burası. Gördüğünüz gibi burası A bir. Eğer buraya yapıştırırsak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu elimizdeki C V S formatının hepsini kaybederiz. Yani buradaki detaylar değişir. Ama siz diyorsanız ki ben buranın değişmesini istemiyorum. Burası böyle kalsın.
Ben buraya yapıştırmak istiyorum. Yani C bire yapıştırmak istiyorum. C bire yapıştırıp bir göz gezdirmek istiyorum. Acaba doğru yapıştırdı mı? C V S formatımda bozulma var mı? Gibi detayları görmek için C bire yapıştırmak istediğinizi düşündünüz. Okey, yapalım arkadaşlar. Hedef kısmındaki A bir kısmını sildim. Sonra C biri seçtim arkadaşlar. Daha sonrasında son diyorum ve gördüğünüz gibi buradaki düzenleme gelmiş oldu arkadaşlar. Ben burayı büyütüyorum. Gördüğünüz gibi buradaki, e, detayları büyüttükten sonra buradaki detayları hemen siz de görebilirsiniz. Burada teslim edildi olanlar bakın düzgün yazılmamış. Ee, neden düzgün yazılmamış? Çünkü burada da düzgün yazılmadığı için bu şekilde algılamış. Burada biz de toplu bir şekilde düzenleme yapabiliriz. Ben burada kontrol H diyorum arkadaşlar. Aranan değer kısmına kontrol H'a bastım klavyemde. Aranan değer kısmına bunu yazdım arkadaşlar. Yeni değer kısmına ise şunu yazıyorum. Teslim edildi diyorum. Çok daha düzenli olsun arkadaşlar. Bunu yazdım. Tümünü değiştir dedim. Bakın bu şekilde tümünü değiştirmiş oldum. Çok daha güzel bir veri elde ettim. Çok daha düzenli bir veri elde ettim. Bunları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi kontrol ettiğimde bu C V S formatındaki data, e, benim artık bununla işim yok. Ben buradaki, e, işimi çözdüm diyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla burayı siliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki, e, sütunları seçtim. Sağ tıkladım, sil diyorum ve sildim arkadaşlar. Şimdi giriş kısmındayım. Benim buradaki, e, datam bakın burada bazıları sığmamış, hücrelerine taşmış. Gördüğünüz gibi ben buradaki, e, tüm hücrelerimi seçiyorum arkadaşlar. İsterseniz sadece bir tane de seçip büyütebilirsiniz bu şekilde. Yani sütunun sağ tarafına tıkla, çift tıkladığınızda gördüğünüz gibi bunun sığmasını sağlıyor. Ee, bunları yapabilirsiniz ya da sadece, e, verilerinizin olduğu sütunları seçip herhangi bir tanesinin sağına çift tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Onların da otomatik sığmasını sağlıyor. Hatta bunları ortalayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları bu şekilde düzenleyebilirsiniz ya da sağa yatık yapabilirsiniz, sola yatık ola-, yapabilirsiniz, ortalı da yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Şimdi ben, e, bunları yaptım. Evet, güzel bir, e, düzenleme yaptım ama gördüğünüz gibi benim bu datamda boşluklar da var. Peki ben bu boşlukları nasıl düzenleyeceğim? Bunu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bul ve seç kısmında özel git alanı var arkadaşlar. Özel git alanında gördüğünüz gibi burada boşluklar seçeneği var. Ben burada boşluklar kısmını seçiyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi boşlukları hızlı bir şekilde seçti bana.
Yani benim bu datamda boş gelen satırları hızlı bir şekilde seçti bana. Ben burada sağ tıklıyorum, sil diyorum. Hücreleri sola yürü, sürükle var, hücreleri yukarı sürükle var. Eğer sola sürükle dersek doğru olmaz. Çünkü bizim burada sola e, sürükleme ile pek bir işimiz yok. Çünkü burada data yok. Daha önce vardı, biz sütun sildiğimiz için ya da düzenleme yaptığımız için bunlar gelmiştir. O önemli değil. Ama gördüğünüz gibi bizim burada şu an satırları, boş satırları yukarı sürüklemekle ilgili işimiz var, derdimiz var. Dolayısıyla biz burada hücreleri yukarı sürükle diyeceğiz ki buradaki e, burada gördüğünüz boş satırları yukarıya kaldı, yukarıya çekelim ve e, boşluksuz bir data elde edelim. Hücreleri yukarı sürükle diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki düzenleme e, çok daha iyi oldu arkadaşlar. Buradaki işlemleri siz bu şekilde yapabilirsiniz. E, bunları hatta renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu şekilde yaptım. Burada da şu rengi verdim. Ee, şunu da şöyle yaptım. Çok daha düzgün bir e, veri elde ettik arkadaşlar. Peki bunu kaydederken nasıl kaydedeceğiz? C V S formatında kaydetmeyeceğiz artık. Örnek veriyorum. Ee, biz bunu e, Excel'imizi e, hazırladık, kullandık. Biz bunu kaydederken dosyalar kısmına geliyorum. Farklı kaydet diyorum. Bakın gördüğünüz gibi nereden geldim? Dosyalar kısmına geldim. Burada dosyalar kısmından farklı kaydet diyorum. Buradan siz e, düzenlemeyi yapabilirsiniz. Ya da burada, burada gördüğünüz gibi close tuşuna bastığınızda kaydet seçeneğine basıyorsunuz arkadaşlar. Kaydet e, suç tuşuna bastığınızda burada desktop kısmından e, C V S formatından değil arkadaşlar. Burada Excel çalışma kitabı, Excel X L S X, X L S X, e, uzantısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kaydediyorsunuz. Bu şekilde kaydettiğinizde, e, Excel formatında kaydetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde masa üstünüze gelmiş oluyor.